Tepegöz çetesi süper kahramanlar ile kavga etti ve kapışmaya karar verdiler. Birazdan bu görmüş olduğunuz arenada her iki tarafta ordusunu çağırıp savaşacak ve kazanan taraf ödül sandığının sahibi olacak. Eğer sizler de bu kapışmaya hazırsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. O zaman kapışma başlasın. Kardeşim görüyor musun? Bugünkü kapışacak kişiler Tepegöz çetesi ve süper kahramanlar.
Kardeşim bu gelmiş geçmiş en büyük ordu kapışması olacak.
Evet kardeşim, çünkü iki tarafta çok güçlü. Bir tarafta süper kahramanlar var, bir tarafta da Tepegöz çetesi var. Vallahi kimin kazanacağını hiç anlayamadım.
Birader bence Tepegöz çetesi kazanacak.
Hayır kardeşim, tabii ki de süper kahramanlar kazanacak. Çünkü süper kahramanlarda Hulk var, Örümcek Adam var, Iron Man var. Yani süper kahramanlar daha da güçlü. Çalışkan ailesi, sizce bu kapışmayı kim kazanır? Tepegöz çetesi mi? Yoksa süper kahramanlar mı? Yorumlara yazın, yorumlarınıza kalp atacağız.
Birader acaba niye kavga ettiler ki?
Gidip soracağım kardeşim şimdi.
Birader sen kafayı yemedin, ne yapıyorsun oğlum?
Ne var kardeşim ya, merak ettim neden kavga ettiler diye. Gidip soracağım, ne var bunda?
Kardeşim saçmalama oğlum, Tepegöz çetesi seni öldürür.
Kardeşim eğer Tepegöz'den korksaydık gözümüz olmazdı, tamam mı?
Ha, anladım birader.
O yüzden bana kimse bir şey yapamaz kardeşim, öldürürüm onları. Hey Tepegöz çetesi, merhaba.
Merhaba Gürol, senin burada ne işin var?
Sizinle buraya konuşmaya geldim. Görünüşe göre süper kahramanlarla savaşacakmışsınız.
Evet, onlarla tavatiden balayıtını bitirdik. Evet, onları öldüreceğiz. Onlar bizden daha da güçlü değil. Tepegöz çetesi her zaman yener. Tepegöz'e kimse karşı gelemez Gürol.
Peki onlarla neden savaşıyorsunuz ki?
Süper kahramanlar köyünü ele geçirmek istiyoruz ama teslim olmuyorlar, savaşmak istiyorlar. Tepegöz onları yenecek. Evet, süper kahramanlar köyü bizim olacak.
Ama Tepegöz ayıp değil mi? O süper kahraman köyü, onların köyü. Neden köylerine saldırıyorsunuz ki?
Kimse Tepegöz'ün işine karışamaz Gürol. Seni öldürürüm.
Tamam, hemen sinirlenme. Allah kardeşim kardeşim.
Birader ne oldu?
Kardeşim Tepegöz çetesi az kalsın beni öldürecekti.
Ya birader manyak mısın sen, ne yapıyorsun oğlum, onlara neden sataşıyorsun?
Ne bileyim kardeşim, neden kavga ettiler diye merak etmiştim, gittim sordum. Bakalım bir de süper kahramanlara soralım. Acaba neden savaşacaklarmış? Hey süper kahramanlar, merhaba.
Merhaba Gürol. Birazdan Tepegözlerin gözünü oyacağım.
Bütün hepsini A ile geberteceğim. Hepsine A sıkacağım.
Hepsine gözümden lazer atacağım. <laughs> Peki neden savaşıyorsunuz süper kahramanlar?
Çünkü onlar bizim köyümüzü ele geçirmek istedi. Süper kahramanların köyünü kimse ele geçiremez.
Süper kahramanlar köyü sadece süper kahramanlarındır. Başka kimsenin değil.
Ölene kadar köyümüzü savunacağız. Kimse köyümüzü ele geçiremez.
Birazdan Tepegözlerin işini bitireceğiz.
Evet, doğru diyorsunuz, haklısınız. Köyünüzü savunmanız gerekiyor. Ben sizin tarafınızdayım süper kahramanlar.
Hadi Gürol, şunların işini bitirelim.
Arda kardeşim.
Efendim birader.
Kardeşim, ben süper kahramanın tarafını seçiyorum. Onların ordusunu düzenleyeceğim ve Tepegözlerin işini bitireceğim.
O zaman birader ben de Tepegöz çetesini seçiyorum. Çünkü en güçlüsü Tepegözler. <laughs> İşinizi bitireceğiz. Ve ödül sandığında benim olacak.
Hadi bakalım kardeşim, göreceğiz. Çalışkansı görmüş olduğunuz gibi ben süper kahramanların tarafını seçtim. Şimdi arkadaşlar süper kahraman ordusunu düzenleyeceğim.
Hadi Gürol, sana güveniyoruz. Bunların işini bitireceğiz.
Merak etme Hulk, ben öyle bir taktiksel bir dizilim yapacağım ki bütün Tepegözlerin işini bitireceğiz. Onlara nefes bile aldırtmayacağız. Bunlar kimmiş süper kahraman ordusuna satışıyormuş, hepsini teker teker göstereceğiz. En güçlüsü süper kahramanlar. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etrafına şöyle Hulk'ları dizeceğim. Hadi bakalım şöyle ilk önce Hulk'ları koyacağım arkadaşlar buraya. Şuraya da şöyle koyalım. Şuraya da koyalım. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi bu tarafa da şöyle koyacağım. Hop koyalım bakalım şu Hulk'ları şuraya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Hulk'tan bir tane böyle kare yaptım. Ve bu karenin içine arkadaşlar örümcek adamları koyacağım böyle teker teker, görmüş olduğunuz gibi. Şuralara da koyalım bakalım şöyle. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu karenin içine dediğim gibi örümcek adamları koyacağım. Koyalım bakalım örümcek adamlarımızı. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle koyalım. Şimdi bana soruyorsunuz abi neden ilk önce Hulk'ları koydun diye. Çünkü arkadaşlar Hulk'ları kalkan olarak kullanacağım. Hulk'ları öldürmek zor olduğu için arkadaşlar, o yüzden örümcek adamları kimse öldüremeyecek. Ve bu sayede savaşı biz kazanacağız. Sonra da arkadaşlar bu en arka tarafa da Iron Man'leri koyacağım, yani demir adamları. Bu demir adamlar arkadaşlar Hulk'la ve örümcek adam savaşırken bunları uçup gözlerinden lazer atacaklar. Ve aynı şekilde de arkadaşlar içeriye de üçgenden bir tane Iron Man ordusu yapacağım. Hadi bakalım şöyle yapalım şunları. Tamamdır. Ve aynı şekilde buraya da bir tane daha üçgen yapacağım. Şöyle koyalım bakalım. Evet, mükemmel oldu. Bu Iron Man'in içine de şöyle arkadaşlar örümcek adamlarımı koyacağım. Şöyle koyalım bakalım örümcek adamları. Şuraya koyalım. Şuraya da, şuraya da ve şuraya da. Ve sonra da arkadaşlar bu boş kalan yerlere de Hulk'ları koyuyorum. Koyalım bakalım şu Hulk'ları da şuraya. Şuraya koyduk. Şuraya da koyduk. Sonra şuraları da şöyle koyalım bakalım. Bütün her yere koyalım. Bütün her yere arkadaşlar. Bu savaşı bizim kazanmamız gerekiyor. Çünkü ödül sandığı benim olmalı. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim ordum bitti. Şuna baksanız arkadaşlar nasıl oldu ama.
Bu savaşı kesinlikle biz kazanacağız Gürol. Hepsinin işini bitireceğiz.
Onların hepsini örümcek ağı atacağım. Hepsine gününü göstereceğim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben de Tepegöz çetesinin ordusunu düzenleyeceğim.
Sana güveniyoruz Arda. Bu savaşı kazanmalısın. Tepegöz seni mutlu edecek. Evet Arda, sana güveniyoruz. Hadi bu savaşı kazan.
Merak etmeyin Tepegözler, tabii ki de bu savaşı biz kazanacağız. Karşı taraf ezik ezik, bizde Tepegöz ordusu var. Tabii ki de biz kazanacağız. Kim kazanacak başka? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle görmüş olduğunuz gibi Tepegöz ordusunu düzenliyorum. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir tane şöyle üçgenden bir ordu yapacağım. Bir dakika, bunu yanlışlıkla koydum. Şunu şuradan şöyle alalım. Tamamdır. Şimdi buraya arkadaşlar bir tane şöyle üçgen yapıyorum. Yapalım bakalım üçgenimizi şöyle. Şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar, oraya üçgenden bir tane ordu yaptım.
Ve şimdi buraya da şöyle dikdörtgen bir tane ordu yapacağım. Çok güzel bir taktik var aklımda. Bu taktik sayesinde tabii ki de biz savaşı kazanacağız. Şöyle koyalım. Tamamdır. Ve şimdi de arkadaşlar şuraları şöyle teker teker koyalım ordularımızı şöyle koyalım. Sonra bu tarafı da şöyle koyalım. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Tamamdır, bu tarafı da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim ordum daha iyi oluyor. Tepegöz ordusu bu savaşı kazanacak. Koyalım bakalım şuralara. Şuraları da şöyle koyalım. Şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben Tepegöz çetesinin ordusunu bitirdim.
Hadi bakalım Arda, bu savaşı kazanalım. Tepegöz kral olacak. Süper kahramanların kralı Tepegöz.
Kardeşim.
Arda ne oldu kardeşim?
Birader görmüş olduğunuz gibi ben ordumu dizdim.
Tamamdır kardeşim, benim ordum da savaşa hazır.
O zaman bu savaşı başlat.
Hemen Çalışkan, eğer sizler de bu savaşı hazırsanız bu savaşı başlatıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi savaş başladı arkadaşlar. Tepegözler süper kahraman ordusuyla savaşıyor. Bakalım acaba bu savaşı kim kazanacak?
Hadi bakalım gelin buraya Tepegözleri pizza atacağım. Gelin buraya.
İşinizi bitireceğiz Tepegözler. Al bakalım, al bakalım. Vurun Tepegözler, işini bitirin bunların. Yenersiniz. Hadi savaşın, savaşın Hulklar, vurun.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz kıran kırana bir mücadele var. Ve bu savaşı kim kazanacak hala bilinmiyor. Ve örümcek adamlar da hala görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar savaşıyorlar. Hulklar da savaşıyor, Tepegözler de savaşıyor. Iron Man'ler de şu anda görmüş olduğunuz gibi vuruyorlar. Şu anda baş başa bir mücadele var. Kimin kazanacağı belli değil hala. Büyük ihtimalle arkadaşlar süper kahramanlar bu savaşı kazanacak. Ama hala görmüş olduğunuz gibi orada bir Tepegöz ordusu hala duruyor. Hadi bakalım savaşın, hadi savaşın. Bu savaşı süper kahramanların kazanması lazım.
Hayır birader, bunu Tepegözler kazanacak.
Sus kardeşim. Hayır, süper kahramanlar kazanacak. Göreceksin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Hulklar Tepegözlere vuruyor. Şu anda dediğim gibi hala baş başa bir mücadele var. Kimse önde değil. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tepegözlerin sayısı gitgide azaldı. Süper kahramanların sayısı hala çok yüksek arkadaşlar. Ve şu an sadece iki tane Tepegöz kaldı. Bakalım acaba bu savaşı kim kazanacak? Evet, bir tane Hulk oldu, öldü görmüş olduğunuz gibi. Ve buradan tekrardan takviye geldi Tepegözlere. Evet arkadaşlar, ama hala ve hala Tepegözler bu savaşı kaybediyor. Süper kahramanlar kazanacak gibi. Çünkü arkadaşlar Hulklar çok güçlü.
Hadi bu savaşı biz kazanıyoruz. Hadi Hulklar vurun.
Evet dostum hadi örümcek ağı atıyorum. Al bakalım, al bakalım. <laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an sadece iki tane Tepegöz kaldı ve bir tane kaldı. Bakalım o da ne zaman ölecek ve öldü. <laughs> Kardeşim ne oldu?
Of ya, kaybettim.
Sana söylemiştim kardeşim, süper kahramanlar çok güçlü. Çünkü Hulk var, Iron Man var ve örümcek adamlar var. Kardeşim senin bu savaşı kazanman imkansızdı.
Ödül sandığı senin mi oldu?
Evet kardeşim, bu görmüş olduğun ödül sandığı benim. Ben bunu götüreceğim, evde açacağım.
Ya şimdi açsana birader, acaba içinde ne varmış görelim.
Hayır olmaz kardeşim. Eğer arkadaşlar bu ödül sandığını açmamı istiyorsanız ve içine ne olduğunu merak ediyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Eğer bunları yaparsanız arkadaşlar yemin ediyorum ki diğer videoda bu ödül sandığını açacağım ve içine bakacağız. İçinde her şey olabilir arkadaşlar. Belki milyonlarca paralar var ya da milyonlarca elmaslar var. Belki de güzel güzel renkli arabalar var. O yüzden ne olduğunu merak ediyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Eğer 5000 like gelirse diğer videoda bu sandığı açacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Bakın solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız İnşallah bütün doğalarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla, bak dostum şu anda ekranda iki tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıkla. Eğer tıklarsan inşallah bütün duaların dileklerin gerçek olacakmış, amin. Öpün hepinizi, kendinize bakın canım alem. Bay bay. Hu hu. Tıklayın o videolara, tıkla tıkla tıkla.